Mustafa abi rastgele.
Teşekkür ederim Cihan kardeşim.
Yine Sapanca'da şov yapmışsın abi.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kuzular burada maşallah.
Kaçıncı gün abi bugün?
Bakın arkadaşlar.
Evet. on kilonun üstü balıklar. Biri on kilonun altında zannedersem. Evet. Abi tebrik ederim seni.
Teşekkür ederim. Yani değil mi? Bir akşam kaldık. Sabah. Yani dün bugün üç tane balık.
Evet.
Allah bereket versin. Salım işini bir dahaki videoda Allah nasip ederse. Arkadaşlar, Carpfleks kullanan pişman olmaz Allah'ın izniyle.
Evet.
Yeter ki kullanmasını bilin. Karışımı nasıl yapacağınız, yapacağınızı bilin. Kafadan salma iş yapmayın. Yeminizi güzel ayarlayın. Yeme sıkın. Alan yemleme yapın. Her zaman güzel sonuçlar alırsınız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Tüm buradan balıkçı dostlarıma selamı gönderiyorum. Daima rast gelsin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Teşekkür ederiz Mustafa abi.